Merhaba arkadaşlar. Şimdi Ö S Y M tarzı test altımızla birlikteyiz. Evet, güzel bir teste benziyor. Şöyle güzel bir şey. E, biz de çözümlerimizi yapalım. Bakalım neler öğreneceğiz sorularımızda diyelim. Evet, ilk sorumuz <coughs> yukarıdaki şekilde kripto para borsasında bulunan beş kripto paranın belirli bir zaman öncesine göre fiyatlarındaki azalış ve artışları göstermiştir. Pekala. Şekil bir ve ikide kripto paranın o andaki fiyatlarını yirmi dört saat önce bir ve iki burada yirmi dört saat öncesine göre fiyatlar verilmiş. Bu da yirmi dörtlük. Pekala. Ee, gösterilirken şekil üçte kripto paranın o andaki fiyatının kırk sekiz saat önceki fiyatına göre durumları gösterilmektedir. Tamam. Şimdi buna göre demiş X, Y, Z toplamı. X, Y, Z nerede? Hı, burada. X, Y, Z'yi bulun. Şey yapalım. Evet. Flex e, coin'imiz ne yapmış? yüzde onmuş. E, şimdi şöyle ki bakın bu yirmi dört saat öncesini gösteriyor ya. Ben yüz dolar yatırdım Flex coin'e ya da yüz T L yatırdım, tamam mı? E, yirmi dört saat önce aldım. yirmi dört saat sonra bir baktım e, yüzde on zarar etmişim. Dolayısıyla benim aslında kaç T L'm kaldı burada? doksan T L. E, sonra bir gün daha geçiyor, bir bakıyorum yüzde on kar etmişim ama yirmi dört saat önceye göre, dikkat burası yirmi dört saat önceye göre. Bu da ne yaptı? E, yüzde on kar edersem doksan dokuz T L elime geçer. Şimdi baktığımızda bu aynı günde şu baktığımda aslında ilk duruma göre bakıyorum, düşünüyorum ya ben buraya yüz T L yatırmıştım ama elimde doksan dokuz T L var. Dolayısıyla bir T L zarardayım diyorum. Tamam. Yani yüz T L yatırdığım için yüzde bir T L zarar etmiştim. Ee, Kadena Coin demiş, burada bir şey sormamış. Geç. Siri Coin'de ne yapmış? yüzde yirmi zarar etmiş ilk gün. yüzde yirmi zarar etmiş. Ee, acaba subliminal mesaj var. Kriptoya girmeyin zarar falan. Bilmiyoruz, bakalım. Ee, Siri Coin yüzde yirmi zarar etmiş. Ne yapmış? seksen T L olmuştur. Burada da yüzde on kar etmiş. seksen sekiz T L olmuş. Şimdi ilk durumda yüz T L yatırmışım. Şu an elimde var seksen sekiz T L. Demek ki on iki T L'lik e, bir zararım söz konusudur. Avax Coin'de bir şey sorulmuş mu? Sorulmuş. yüz T L'ymiş. yüz T L'ymiş. Baktığımızda yüzde yirmisi yüz yirmi T L kar ettim. yüz yirmide beş zarar ettim. Yani beş bölü yüzde çarparsam sıfırlar gitti. O da ne yaptı? altı mı? altı çıkart yüz on dört. Şimdi ilk gün evet burada zarar ettik ama ilk gün o kadar büyük kar etmişti ki buradaki de küçük bir zarar. Totalde yüz lira yatırdığım halde burada benim elimde yüz on dört lira var. Dolayısıyla ben ne yaptım? yüzde on dört, on dört puanlık bir karım söz, söz konusu. Evet, Polkastarter hakkında bir şey sorulmamış. X, Y, Z topla demiş. Toplayalım. on dört, on iki, yirmi altı, bir daha yirmi yedi hocam. Tamam. Hadi bakalım geçelim. Ee, ikinci sorumuza. Şurada hadi kırmızı rengi alalım mı?
Evet. <coughs> Barajlarımız verilmiş ve e, iki bin yirmi iki doluluk oranı burada da yüzde yüzünün alabileceği miktarlar verilmiş. Tablodaki dört farklı barajın su kapasiteleri iki bin yirmi iki doluluk yüzdeleri göre verilmiş. Bu dört barajda bulunan toplam su miktarı barajların toplam kapasitesinin yüzde kırk dördü olduğuna göre, yani aslında bunların kapasitesi yüzde yüz iken içindeki su miktarları yüzde kırk dörtmüş şu an. Dolayısıyla biz ne yaparız? Burası e, alabileceği yüzde yüz kapasite ise bunları toplar buraya yazarız. E, bu oranların doluluk kısmında yukarıya yazdığımızda bu oranın ne olması lazım? yüzde kırk dörde eşit olması lazım diyeceğiz. E, buna göre Balçova Barajı'nın Balçova Barajı'nın kapasitesinin Ürkmez Barajı'nın kapasitesi oranı tam kapasiteye oranı demiş. Şunların oranı değil, tam kapasite. V bir bölü V iki'yi mi soruyor bize? V bir bölü V iki'yi soruyor. Şimdi baktığımızda bunların yüzdesini kolay almak için hemen e, V bir V iki'ye on V bir ya da on A on B gibi bir şey diyelim. E, dolayısıyla onlar yine sadece A bölü B oranını soruyor olsun bize. Bak ne yaptım? V bire on A dedim. V bir neredesin? Buradasın. Mesela burası on A. on A. V bir yine on A ise on kere ondan yüz A. V iki on B dediysem burası yüz B. Buna e, yine on B dediysek burası da ne? on B. Ne yaptı? yüz on B yüz on A. Tamam. yüz on A artı yüz on B benim e, barajlarımın tam kapasitesi. Güzel. Şimdi bunların yüzdesi e, belli bir kısmı dolu. Tahtalı barajın yüzde altmışı dolayısıyla dolu ise dolayısıyla altmış B'si dolu. Bunun yarısı beş A dolu. Bunun yüzde on dördü on dört A dolu. E, bunun da sekiz B kadarı doludur. E, bunları toplarsam on dokuz A pekala artı altmış sekiz B. Mis. kırk dördü ikiye böldüm. yirmi iki. yüzü ikiye böldüm. Niye ikiye böldüm? dörde böl. dörde böldüm. on bir. dörde böleyim. yirmi beş. Başka? Sadeleştirmeler. Ya buradan sonra işlem sizde deyip kaçmak vardı işin içinde. Şöyle yapalım ya. Şurayı sileyim. Evet, işlem sizde. Şimdi burası kırk dört bölü yüz mü? Şunu gördüm sonra. Sıfırlar var mı? At sıfırları hocam. Başka sadeleştirme yapma. Onunla çarpmak kolay zaten ya. Çarp gitsin. yüz doksan A artı altı yüz seksen B eşittir. Burası ne yaptı? kırk dört A artı kırk dört kırk dört B. Her tarafı iki ile bölebiliriz. Uğraşmayıp şunu karşıya atabiliriz. Ne yapalım ki? ikiye bölelim. ikiye bölmek kolay nasıl olsa. doksan beş A artı. Ben bunun böyle çözülmesini sevmedim ha. Neyse. Kendim ya. Bir kere. İlla hata yapacağım. üç yüz kırk B eşittir. ikiye böldüm yirmi iki A. ikiye böldüm e, artı yirmi iki B. Ee, ne yaptık ki? Çok işlem hatası yaptım. Sevmedim. Baştan almışım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci sorumuzda baraj ismi verilmiş falan filan, ne diyorsun ya?
Evet, şimdi baraj ismi Tahtalı Balçova. Barajlarımız verilmiş. Tabloda dört farklı barajın e, su kapasiteleri ve iki bin yirmi iki yılında doluluk yüzdeleri verilmiştir. E, kapasiteler verilmiş ve doluluk oranları verilmiş. dört barajda bulunan toplam su miktarı barajların toplam kapasitesinin yüzde kırk dördü. Şimdi barajların toplam kapasitesine, yani şuraya yüz birim derse e, bunun içindeki doluluk oranı yüzde kırk dörtmüş. Demek ki ben burada eğer ki şunların toplamını aşağıya, bunları da paya yazarsam e, işlemin sonucunun oranı yüzde kırk dörde eşit olmak zorunda. Benden ne istiyor? Balçova Barajı'nın kapasitesinin Ürkmez Barajı Balçova, yani V bir bölü V iki sorulmuş. Evet, V bir bölü V iki. Şimdi bunların yüzdesini alacağımız için V bir V iki, şimdi o yüzdeleri almak bizi yormasın diye ne diyelim? yüz mü diyelim? on dememiz yeterli sanırım. on X, Y ya da A, B diyebilirsiniz burada. on A bölü on B sorulmuş. Sadeleştik. A bölü B sorulmuş. Peki V bire A diyelim. Ki orada A dedik, tamam. on A dersem, burasına on A dersem yüz A. Burası on B. Burası da on kere ondan yüz B yaptı arkadaşlar. yüzde altmışı doluymuş bu barajımızın, e, Tahtalı Barajı'nın. Dolayısıyla altmış B. Burası yarısı kadar beş A. Burası on dördü on dört A. Burası on B, sekiz B olacakmış. Şimdi bunların hepsini toplarsam yüz on A, yüz on A. Ne kadar B var? O da yüz on. on hop B. Ee, sonrasında burası A'lar ne kadar? on dokuz A. on dokuz A artı altmış sekiz tane B varmış. Evet, sadeleştirmemizi yapalım. İşlemlerde sizde olsa keşke, ben hiç sevmiyorum işlem yapmayı. Başka sadeleştirme var mı? Var. Şurada ikiye böldüm beş, ikiye böldüm yirmi iki. beş kere on dokuz yanına sıfır ekle ikiye böl, ne yaptı? doksan beş A artı ikiye böldük üç yüz kırk, yirmi iki, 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 dört, iki, kırk iki A artı iki yüz kırk iki B. A, iki yüz kırk karşı attım yüz doksan sekiz. Hop, bu neydi? B'dir. doksan sekiz karşı attık. Evet, doksan sekiz B eşittir. doksan beş A'yı karşıya atsam burası eşittir. Ee, yüz çıkarsaydım yüz kırk iki, beş ekle yüz kırk yedi. yüz kırk yedi A. kırk dokuzun katı değil mi? kırk dokuzun iki katı. dokuza böldük. Ne yaptı? iki B eşittir. Burada üç A. Burası ne yaptı? B eşittir üç K. A eşittir iki K. O zaman benden A bölü B'yi istemiş. Yani iki bölü üç oranını sormuş sorumuz diyeceğiz. Evet, geldik Üçüncü sorumuza yukarıdaki şekildeki Kemal'in bilgisayar ekranında açık olan bir P D F dosyası sırasıyla yüzde iki yüz yirmi beş, sırasıyla yüzde iki yüz yirmi beş, bu, bu da yüzde yetmiş bir. Tamam. Görüntülenme kare kodunun açık olduğu sayfada en üstte bulunmaktadır. İki görüntüleme kare kodunun bilgisayar ekranında kapladıkları bölgenin kenarlarının yakınlaştırma oranlarına bağlı olarak artış göstermektedir. İki şekilde kare kodların alanları farkı seksen iki. Ona göre yakınlaştırma oranı yüzde yüz olursa bilgisayar ekranındaki kare kodunun alanı kaç birim kare olur? Pekala. Şimdi burası iki yüz yirmi beş e, büyütmüş. Burası yüz yetmiş beş büyütmüş. Önce bir sadeleştirirsek mi? Evet. Alanını bulacağız nasıl olsa. E, dokuz K olur. yirmi beşe böldüm. yirmi beşe böldüm. yirmi beşe bölersem kaç? yedi K. Şimdi yedi K'ymış. Şimdi ben bunun kenarını o zaman yedi K dersem alanı ne yapar bunun? kırk dokuz. Şurasının alanı kırk dokuz K kare. K ile K'yı çarpmayı unutmayın. Burası da seksen bir K kare. Çıkartırsak ne yapar? seksenden çıksaydım otuz bir bir iki. otuz iki K kare eşitmiş otuz iki. A, tamam, ne güzel. E, K kare eşittir bir ise K eşittir bir, pozitif nasıl olsa uzunluk düşünüyoruz. Negatifini düşünmemize gerek yok. yüzde yüz olursa alan sorulmuş bize. yüzde yüz olursa bakın yirmi beş ile sadeleştirmiştik. Bunu da yirmi beş ile sadeleştirirsek dört. Yani dört K dört K on altı K karedir. on altı K karedir. K kareyi zaten bir bulduğumuz için cevabımız alan olarak on altı olacaktır diyoruz arkadaşlar. L P G sıvılaştırılmış petrol gazı anlamına gelmektedir. Bir araç yakıt olarak L P G benzine göre yüzde yirmi fazla tüketmektedir. Yani L P G daha fazla tüketir. Hocam daha az tüketmiyor muydu? Hayır, şöyle aslında fiyatı ucuz olduğu için. Mesela bu ne demiş? L P G göre yüzde yirmi daha fazla tüketiyor. Yani bununla aynı yolu gittiğimde on litre benzin yakıyorum. Burada da on iki litre L P G yakıyorum. Ama L P G'nin litresi atıyorum on, litre, on T L ise benzinin fiyatı da yirmi T L ise dolayısıyla burada iki yüz T L ödeyeceğim. Burada baktığımda yüz yirmi T L ödeyeceğim. Yani burası daha şey oluyor, zararlı. L P G daha karlı oluyor. Bütçe dostu oluyor diyelim. Peki. Benzin ve L P G'nin çalışabilen bir aracı bulunan Onur, aracın benzin yerine L P G ile kullanırsa T L türünden yüzde on altı daha düşük kar ediyor. Yani burası yüz birimken bak burası seksen dört birim olarak birbirine kar- karşılaşıyor. Yani oran olarak böyle. Burada L P G'nin fiyatını şimdi X diyelim. Buna da Y diyelim. Bize ne soruyor? L P G fiyatını falan filan. Tamam. Buradaki L P G ile gitseydim to- toplamda ödeyeceğim para on iki x'ti. Burada on y idi. Tamam mı? Şu sıfırlar gitti. Sadeleştirme. Bundan sonra işlemi sizde aslında. Hmm, diyorum diyorum hep ben yapıyorum ya. on ikiye böldüm. on ikiye böldüm yedi. İçler dışlar çarpımı yap. on x eşittir yedi y. Olduğuna göre x neye eşittir? yedi k. Y neye eşittir? on k. Sorumuz bize diyor ki bak L P G'nin litre fiyatı benzin fiyatının yüzde kaçına? Benzin on K'da yedi K ise Acaba bunun yüzde kaçına eşittir sorusunun cevabı yüzde x'ine eşittir. K'lar gitti. onda yedi ise yüzde yetmiş içler dışlar çarpımı ya da şunu sallayıp x yetmiş bulabilirsin. Şöyle de çözebilirsin. Hocam benzin fiyatına on K değilsek on K'nın yüzde kaçı yüzde x'i eşittir yedi K'dır diye de çözebilirsin. Aynı muhabbet. Hangisini zihnine iyi yerleştirirsen öyle yap. Ben böyle çözüyorum. Bilgin olsun. Hmm. Evet, sıradaki sorumuzda demiş ki yukarıdaki şekilde klasik ampul tasarruflu ampul L E D ampulün iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarına göre yıllık tüket yıllık tükettikleri enerjilerin T L bazındaki değerlerinden bazıları verilmiştir. Tasarruflu ampul klasik ampulden yüzde seksen daha az enerji tüketmektedir. yüzde seksen daha enerji, e, az enerji tüketiyorsa bak klasik ampul eğer yüzde yüz yirmi T L ise burası ne olacak? Bak bu bunun tamamı ise yüzde yüzü yüzde seksen eksi yüzde yirmisini bulmam lazım. yüzde yirmisini. yüzde yirmisi nedir? E, iki ile çarpı on iki yirmi dört, sıfırlar gitti. yirmi dört T L. E, bu da yüzde yirmi beş mi? L E D de daha az olarak yüzde yirmi beş daha az e, tüketim yapıyormuş yıllık. O zaman ne yapacak bu da? dörtte üçünü alacaksın ya da dörtte birini bulup çıkartacaksın. Ben dörtte üçünü aldım. dörde böldüm. altı, üçte çarptım on sekiz. Pekala. Ne soruyor? iki bin yirmi yılı enerji fiyatları iki bin yirmi bir yılı enerji fiyatındakinden yüzde x fazla olduğuna göre yüzde kaç fazladır? Bakalım. Şunu dokuza böldüm. iki, dokuza böldüm beş. Yani iki T L'de yüzde kaç artmış? beş eksi iki üç T L arttıysa acaba yüzde kaç artmış? Sorusunun cevabı üç yüz bölü ikiden yüzde elli olacaktır arkadaşlar. Evet, geldik altıncı sorumuza. Dahili hafıza, dahili hafıza D, C falan filan. Neyse anlamadım orayı, şuraya geçelim. Ee, Sezen'in bilgisayarından dahili hafızası olan C ve D bilgilerinin yüzde yüzü birimlerinin yüzde yüzü doludur. Dahili hafızalarının bir kısmı bir kısmını boşaltmak isteyen Sezen bilgisayarında boş bir hafıza e, disk bağlamış ve C D birimlerinin dosyalarından bir kısmını F'ye aktarmış. Ha, tamam. C D F'nin doluluk oranları şekil birde göstermiştir. C D birimlerinin bir miktar daha dosya F'ye aktarılınca C D F'nin yeni doluluk oranını da şekil ikide göstermiş. Tamamdır. Dahili hafıza birimlerinden C biriminin kapasitesini D, yani C bölü D soruluyor kısaca bize. Tamam hocam, yaparız. Şimdi bakın burada e, öncelikle şöyle diyelim. yüz C. Bu gözükmedi yalnız ya. Bunu şöyle yapalım. Hop, tamam. Şimdi şurası yüz C olsun. Burası da yüz D olsun. Ee, tabii ki burası da yüz F olmuş oldu tam kapasitesine dedim. Şimdi buradan otuz birimlik boşaltmış, yani otuz C artı yirmi D'yi aktarmış F'ye, bu, bu F'nin yüzde yirmi dördü yapmış içi dışı yirmi dört F. Sonrasında da e, baktığımızda yetmiş ile altmış beşe düştüğüne göre beş C daha almış, artı seksenden altmışa düşmüş, yani yirmi D bir daha almış. Bunları da F'ye yüklemiş. yirmi dörtten F neye çıkmış? otuza. Demek ki altı F'ye eşitmiş. Bizden C D'yi istediği için F'yi yok etmemiz lazım değil mi? F'yi nasıl yok ederiz? Şöyle ki şunu bir küçültelim silgi. Şu ortadakini atıyorum. Niye hocam? E, oranlayacağım.
Bunları birbirine oranlarsam, burası birbirine eşitse oranları da birbirine eşittir. O zaman F'ler gitti. A F'lerden kurtulduysam C D oranını bulur muyum? Evet. Bunları da sadeleştirdim, ne yaptı? dört. İçler dışlar çarpım yapabiliriz. Sadeleştirme yapabiliriz. Neyse sayılar küçük. dört kere beş yirmi. yirmi C artı seksen D eşittir. otuz C artı yirmi D. E, D'yi bu tarafa aldım, altmış D. Hop. altmış D eşittir. Attım karşıya on C'ye. Sıfırlar gitti. Benden C bölü D oranını istiyordu. Her tarafı D'ye bölersem C bölü D oranını bulurum. Yani o da altıymış arkadaşlar diyeceğiz. Geldik yedinci sorumuza. Ne demiş? Cep telefonunda bulunan bir uygulamadan yukarıdaki verilen görseldeki bildirimleri aldıktan sonra sepetine bir mont ekleyen bir ol. Bu montun sepetteki fiyatını kredi kartı ile altı eşit taksitte ödemeyi seçtiği için ödenecek tutara yüzde beş vade eklenmiş. Tamam. Yani bir de altı taksit, onu unutmayalım. Bir olun bu mont için ödeyeceği taksitlerin her biri yüz seksen dokuz T L olduğuna göre bu mont için indirim uygulanmadan fiyat kaçtır? Tamam. Şimdi fırsat dolu alışverişin yüzde yirmi indirim ve sana özel sepette yüzde on ilave. Yalan, sana özel değil, herkese yapıyorlar. Kanma. Fiyata yüz x diyelim. Tamam. yüzde yirmi indirim varsa seksen x, sonra yüzde on daha ilave indirim yetmiş iki x'e geldi bizim montumuzun fiyatı işte kampanyayla falan. Tamam. Ancak biz bunu yetmiş iki x, bu yetmiş iki x kampanyalı fiyatı yüzde beş vade farkı ödüyoruz. Yani yüz beş bölü yüz. Ve bu montun fiyatı bize buna geliyor. Bu montun fiyatı aslında nedir? altı taksit çarpı yüz seksen dokuz T L'dir. Biz bu kadar para ödüyoruz ama şurası vade kısmı, buna dikkat. Burası da aslında indirimler sonrasında bize gelen fiyat. Bizden aslında istenen x'i bulup yanına x sıfırı koymamız. Hadi yapalım işlemimizi. Nasıl yaparız? altıya böldük, altıya böldük. Kaç yaptı? on iki. E, dörde böldüm üç. dörde böldüm yirmi beş. beşe böldüm beş. yüz beşi beşe bölersek yirmi bir. Yukarıda ne kaldı? yirmi bir çarpı üç altmış, altmış üç. altmış üç çarpı x. altmış üç x eşittir. beşi karşıya salladım. beş çarpı yüz seksen dokuza e, altmış üç kaçıdır? Evet üç. X eşittir üç kere beşten on beş ne demiştik? Yanına x sıfırı koy çünkü yüz x'i arıyorduk. Yani her tarafı yüze çarptık mantığıyla. E, bin beş yüz T L'ymiş arkadaşımız normalde aldığı mont. Peki yurt dışından belli bir ücret ödeyerek teknolojik ürün alan Buğra'nın yılın Mart ve Nisan aylarında ürünün yurt <clears throat> dışındaki fiyatı ve kendi ülkesinden dolar kuru değerindeki aşağı tablo <coughs> verilmiştir.
Buğra girme işe. Girme bu işe. Pek karlılığı gözükmedi çünkü yüz dolarken fiyat olmuş yüz elli dolar. Dolar da on iki T L iken olmuş on dört dolar. on dört T L. Eyvah. Mart ayında aldığı beş üründen yüzde kırk kar elde etmiş. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar beş tane ürün almış mı? Evet. Normal fiyatı yüz dolar mı? Evet. Çarpı on iki T L ne? Dolar fiyatı bu T L'ye çevirmiş olduk. yüzde kırk kar ediyorsam yüz artı kırktan hani anlattığımız muhabbetten yüz kırk bölü yüz. Bu aslında nedir? Benim elime geçecek fiyat. Bak şurası e, normal fiyat, aldığım fiyat maliyetim. Karı da üzerine ekledim, yani yüzde kırk kar etti dediği için on dört bölü onla çarptım. Şu fiyat benim beş çarpı on çarpı on iki çarpı on dört. Aslında bu benim elime geçen miktar para karlı olarak. Şimdi ben bu parayı alır da Nisan ayındaki bu ürünün fiyatına bölersem neyi bulurum? Bu üründen kaç tane alabildiğimi bulurum. Hadi yapalım. yüz elli dolar, yüz elli dolar çarpı on dört T L. Şimdi hem e, dolar bazında fiyatın arttığını hem de T L olarak T L'nin değer kaybettiğini gözlemlersek ne olacak? E, epey bir zarar edeceğiz oradan. Hadi bakalım. Sıfırlar da gitti. beşe böldüm üç, beşe böldüm bir, üçe böldüm üçe böldüm. Demek ki aslında biz e, yüzde kırk kar etsek de zarardayız. Niye? E, dört ürün alabiliyoruz artık. Tamam. Geçelim diğer sorumuza değil konumuza. Evet, karışım problemleri. Arkadaşlar hani arada yorumlara bakıyorum. Yorumlarda şey diyorsunuz işte hocam az işlem yapıyorsun ya da işlem yapmıyorsun. Ya işlemleri sen yapacaksın. İzleyerek geliştiremezsin kendini. Lütfen işlemleri sen yap. Mesela diyelim ki mesaj atıyorsun. O mesajı ne yapacaksın? Yaza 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 parmaklarını tıkır tıkır nasıl hızlanıyor? Lütfen bu işlemleri de sen yap. Ama işlemleri yaparken bazı kısa yol yöntemleri ben konu anlatımında bak buralarda anlatacağım bir dahaki videoda. Lütfen o konu anlatım videolarını en azından hızlı da olsa izle. Bilmediğim farklı bir mantık anlattığımda yavaşlat. Ya bu acaba ne diyor? Ee, ben buraya bir dikkat edeyim, bir taktik kapar mıyım diye dinlemende fayda var bence. Ee, konu anlatımları o yüzden dinlemeniz faydalı. Konu anlatımında hem burayı hem de örnek sorularını çözerek konuyu anlatarak ilerleyeceğim. Ee, diyelim. Neyse çok uzatmayayım. Bilen biliyor. Bilmeyen arkadaşlarımız için tavsiye verdim. Konu videomuzda görüşmek üzere diyelim. İyi çalışmalar sizlere, başarılar dilerim. Görüşürüz arkadaşlar.